Ramazan Bayramı bayramlaşma programı için Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı binasında bayram programı düzenlendi. Programda teşkilat yöneticileri, Ülkü Ocakları İl Başkanı Abdülkadir Özdemir, ülkücü gençler ve partililer bir araya geldi. İl Başkanı Tuncay Batı, il binası toplantı salonunda yaptığı basın açıklamasında birlik ve beraberlik mesajı vererek sözlerine şöyle devam etti.
Bugün birlik ve beraberliğimizi pekiştirdiğimiz, sevgi ve dayanışmanın en güzel örneklerini sergilediğimiz mübarek Ramazan Bayramı'nı hep birlikte kutlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Teşkilatımızın her bir ferdi bu kutlu davanın bir neferidir ve sizlerin desteğiyle Kocaeli'de daha büyük başarılara birlikte imza atacağız.
Partililerin yoğun katılımından dolayı il başkanlığı binası yetersiz kaldığından partililer parti binası dışında bayramlaşmalarına devam etti. İl Başkanı Tuncay Batı TV41 kameralarına Türk İslam dünyasının Ramazan bayramını kutluyorum dedi ve devam etti.
Milliyetçi Hareket Partisi olarak birlik beraberliğin daha güçlü yaşandığı bir gün yaşamaktayız. Bu vesileyle tüm ülkücülerin ve ülkücü camianın ve Kocaeli halkımızın bayramı mübarek olsun diyorum ve daha nice bayramlara.
MHP 21. dönem Kocaeli Milletvekili ve 1999 yılından Kasım 2002 yılına kadar Türkiye Millet Meclisi'nde görev yapan Kemal Köse, TV41 kameralarına bayram mesajını açıkladı.
Bugün Ramazan Bayramı, Kocaeli halkının ve Büyük Türk milletinin Ramazan Bayramı'nı gönülden yürekten kutluyorum. Nice nice böyle güzel bayramlara, mutlu bayramlara ulaşmamızı Yüce Allah'tan niyaz ediyorum.
Amin.
Sizlere de başarılar diliyorum.